Oo. Anaoğul ne konuşuyorsunuz böyle?
Mühim değildir beyim.
Ha. Mühim değil ha? Alaaddin. Ketumsun evlat. Atan adamı ketumsun ha.
Estağfurullah baba. Anlatacağım. Ama vakti vardır beyim.
Eyvallah. Ee, Orhan sakinledi mi?
İyidir beyim. Çok daha iyidir. Müsaadenle baba.
Müsaade sen. Ee, Bala Hatun. Gelsin bakalım. Alaaddin kime sevdalı?
Bir düşün bakalım kime? Hadi diyesin baba Osman.
Ben evladımın gözünden bilirim.
He.
Alaaddin Gonca'ya sevdalı.
Bak hele. Osman Bey'e bak.
Ee, devlet işleri başka, evlatlar başka. Ama iyi tartmak lazım.